Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Baba ne yapıyoruz bugün?
Bugün ne yapacağız? Civcivlerimize aşı yapacağız.
Evet.
Değil mi kızım?
Bu arada babamın böyle babamın gülleri kutlu olsun.
<laughs> Sağ ol babacığım, sağ ol. <laughs> Sağ ol. Arkadaşlar bugün e, tekli veba aşısı yapacağız. Veba aşısı diyelim. Bu aylarda gerekli olan bir aşımız. Aslında bu normalde e, ilk çıktığı zamanda da verseniz olur. E, kış aylarında ben hani bunu vermiyorum. Bu saatten sonra bu zamanda tekli aşımızı, veba aşımızı civcivlerimize veriyorum. Bu büyüklere Elif Naz şunlar çıkmış. Bu büyüklere suyla vereceğim.
Tutamayacağım baba.
Ötekilere de şırınga yoluyla vereceğim. Onları da sizlere göstereceğim. İçine kat. İçine kat. Kat içine.
Baba şuna bir şey yapayım.
Kat.
Baba şunları da kat.
Şimdi içine içine al.
Baba bu gitmedi.
Şimdi arkadaşlar bu veba aşımız bizim. Bunu vermeden önce akşamdan aç susuz hayvanları bırakmamız lazım. Ya değilse içmezler. İçmediğimizde aşıyı tam alamazlar. Şimdi bu normal aşı değil. Bu veba aşısı dediğimiz aşı bu. Normal aşılar farklı. Şimdi bunu damacanamızdaki suyun içine bırakacağız. Bu orada karışacak. Şöyle yapalım.
Baba şey çıkacak. Şunu alsana baba.
Tamam. Ta, içine içine bırak. Arkadaşlar bunu bir litresini boşaltıyoruz.
Baba şey
İçine koy. Şöyle yapıyoruz. Şişesiyle beraber oradan karışacak. Bakın hemen içine dağıldı. Bu aşının aşağı yukarı dört saat falan bir etkisi var. dört saat içebilirler. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Zaten e, bunlar susuz aç olduğu zaman bir kere gagasıyla alması yeterli. Onu da söyleyelim. Yani illa hani siz belki bakarsınız içmiyor gibi falan gözüküyor da içerler bunlar hepsi. Şimdi geçen hafta burada buzdolabımız vardı.
Ee, buzdolabındakiler büyüdü. Onları bu tarafa aldık. Şimdi içeridekileri dışarıya sırayla. Ya bu sırayla aldığımız zaman ölümler olmaz. Bunları da size daha önceden de söyledim. Yine de söylemekte fayda var. İçeridekileri buzdolabına, buzdolabından sonra dışarıya. Bir hiçbir tane zayiatimiz olmaz. Ben ilk bundan beş altı yıl öncesi direkt dışarıya çıkardığımda bir günde yüz seksen tane öldürdüm. Aşağı yukarı üç dört aylıktı. Tabi acemiliğimize denk geldi.
Baba elimi ısıtacak.
Tamam, ısırmaz. Onun için bu tekli veba aşısını yapmakta çok fayda var arkadaşlar. Bundan sonra ben doğan, yeni doğan civcivleri tekli vebadan kullanacağım. Sizlere de söyleyelim. Bu yıl hep kullandık. Baktık hani işe yarıyor mu yaramıyor mu gibisine. Onu denedik ve gerçekten güzel sonuç aldık. Ben ikili aşı yapmayacağım kesinlikle. üç ve dört bir de veba aşısı. İkili de ben hiçbir fayda görmedim. Onu da sizlere belirteyim. İsteyen yapabilir. Artı civcivlere çok vitamin yüklemek de iyi değil arkadaşlar. İşte yani hem yumurta veriyorlar hem birkaç çeşit vitamin veriyorlar. Hiç gerek yok. Onların da belirli bir bünyesi var. Fazla verildiği zaman bu sefer e, civcivlerde böyle bir rahatsızlanma oluyor. Yani bir halsizlik oluyor. Bu yüzden onlara tercihimiz değildir. Aspirin, mısır unu, bir de rogen. Bu üçünden şaşmayın. İki defa haftada, üç defa bunlardan verebilirsiniz. Ondan sonra tekli aşı, üçlü karma aşı, dörtlü karma bu şekilde gidebilirsiniz. Şimdi bunlar güzelce karıştı. Bunu içerideki civcivlerimize vereceğiz arkadaşlar. Niye sıkışmadı? Evet. Bunu içeriye verelim. Bakın hemen suya geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar bir kere içmesi kafidir. Bu aralar e, yoğun bir hastalık var. Aman dikkat edin. Bunları tam anlamıyla yaparsanız hiçbir sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle. Evet.
Alperen gelsin de bir tane de Levotos verelim bunlara da. Birkaç tanesini beğenmedim. Onları da şey yapalım. Bunlar buzdolaptaki olanlar da arkadaşlar. Bunları buraya aldık. Şimdi diğerleri var. Onları buzdolabına alacağız. Hatta buradan var ya, sasolar var Elif Naz.
Baba.
Sasoları oraya alalım.
Tamam baba, acıttılar ellerimi.
Neredeydi sasolar? Şurada. Sasoları alalım.
Başka soslar yok baba.
Başka yok mu?
Hı hı.
Şunu alalım. Bunları buraya koyalım. Geçin bakalım. Yeni evleriniz burası artık. Şimdi
Yok baba. Sen ben aldım.
Elif Naz dur bakalım. Elif Naz bunların yanında dur sen. Bunlar salma. Şimdi burada da yumurta ve köy civcivleri var. Şöyle yapalım. Gelin bakalım sizin yeni evleriniz de burası. Gel bakalım. Getir bakalım. Şunları da alalım. Gel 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 gel. Hoppa. Hoppa.
Yerdekileri ben alırım baba, değil mi?
Heh.
Yerdekileri ben alırım.
Bakalım burada. Gel bakalım. Bunlar da etliklerimiz.
Anam bu küçük şey bu, buraya mı gelmiş? Gel bakalım.
Hangisi baba? Bu tabii küçüğümüz. Bu kız. Baba son iki tane kaldı. Onlar da alalım.
Şimdi bunlara şu aşılardan da verelim. Dur Elif Naz.
Ay, böyle işte.
Gel bakalım. Elif Naz sen burada dur. Kedi gelmesin. Alperen'le bu aralar aramız, yıldızımız hiç bar- barışmıyor. Artık bakalım. Bana küsüyor. Küs bakalım. Çocuklar hiç babalarına küser mi? Küs bakalım. Şimdi bunu da verelim. Bunlar burada gezinmeye başlayacaklar. Geç kızım bakalım.
Ay.
Geç.
Baba.
Burada taş var. Nerede? Dur bakalım. Geç, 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 geç kızım. Geç, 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 geç. Geçin bakalım. Geç, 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 geç. Geç bakalım. Geç, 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 geç. Geç. Oraya olmaz ama. Heh. Heh. Buradan içerler.
Alper'im git şuna bir yem al gel içeriden. Yem, yem kat gel. Koş. Onu dök. Onu, onu var ya bir kenara dök de tavuklara verelim.
Nereye dökülecek? Nereye dökülecek baba?
Dök gel bakayım. Arkadaşlar aşımızı da tamamlamış olduk şu an. Eğer isterseniz bir de küçükleri nasıl aşı yapılır onları da size gösterebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar babalar gününüz kutlu olsun. Babam da e, günü kutlu olsun.
Sağ ol babacığım. Hadi bir yem getir. Barıştık değil mi?
Hı hı.
Hadi barıştık. Ee, Mustafa abi. <laughs> Söyledim söyledim. Söyledim. Getir hadi. Mustafa abi kolay gelsin. Abi caniperle ilaçlasana onları. Caniper diye bir şey var. Ben hep onlara ilaçladım. Bahçeyi, tavukları.
Baba.
Çok güzel.
Yem neredeydi?
Şeyde yemlikten getir. Yemlikten getir. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Alperen bir şey söylemek ister mi?
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada hijyene dikkat edelim. Yani maskesiz çıkmayalım. Ee, yani maskesiz çıkmayalım.
Temiz olalım. Elimizden geldiği kadar değil mi?
Evet, dışarıya çıktığınızda evden yani
Tedbirli çıkalım, maskemizi takalım değil mi?
evet.
Eldivenlerimizi takalım diyor.
Ha, zaten
Bunu Alperen söyle de uyguluyor mu? Yani o da var değil mi Alperen?
evet ben uyguluyorum.
Uyguluyor. Bisikletten için mi arkadaşlar? Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.